Dostlar sonunda yeni bölümden hepinize merhaba. Alminam'dayız. Ben Adıyaman diyebilirim arada çünkü ismi biraz zor geliyor server'ın ama bomba gibi bölümle inşallah sizlerleyiz. Hadi bakalım başlasın. Dostlar videolar bayağı gecikti. Bunun sebebi ban yememiz arkadaşlar. Ban yedim. 11-12-2020'ye kadar ban yedik. Hala banlıyız. Bu yeni server gelecek. Dedim YouTube'a video atmıyorum. Bizim çocuklar video bekler dedim. YouTube'daki kardolarım dedim. O yüzden yeni bir server geliyor. Geçici bir sunucu arkadaşlar. Geçici sunucu 10 hafta kalacak. 2,5 ay. Bu inşallah bu sunucuda oynayacağız. Burada da ben size içerik yapacağım. 14K epimiz var. 14.500 falan hatta küsürlüsü var. 15K yakın bir epimiz var diyelim yani. 15K eple bu yeni server'a gireceğiz arkadaşlar. İnşallah gümbür gümbür oynayacağız. Ban yeme sebebimi de söyleyeyim. Posta kutusundan gelen itemler çalıntıymış. Ben de onların barkodundan, itemin barkodundan çalıntı olduğunu anlayamadım. Benim hatam oldu orada. İtemler çalıntıymış, o yüzden ban yedik arkadaşlar. İnşallah şimdi bu etkinlik serverında oynayacağız. Zaten buranın bitişi yine Marmara'ya çarımızı geçireceğiz dostlarım. O yüzden hadi başlasın. Hesabımızı oluşturduk bile dostlar. Kekre ile hızlı bir giriş yapıyoruz. Biraz hızlı oynayabilirim oyunu. Bir 20 falan olunca gelebilirim. Şimdi Nesne Market'ten alacağımız ürünleri alacağız. Premium kutu alacağız. Sonra efendim bineydir, ıvırtıdır, zırtıdır, o zımbırtılar alacağız. Kostümdür, fiştir. Biraz hemen hep harcayarak bir giriş yapacağız. Çık gir yapmamız lazım. Çünkü premium kutudan sonra neleri alacağımı da göstereyim size. Elmas kutu alacağız. Bir de arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum size. Bunu aldım hemen hızlıca. Buradan arkadaşlar bakın şuradan tıklıyoruz. Kodu kullanan siz yeni başlayınca da yapabilirsiniz. Kekre Challenge 2020 yazıp arkadaşlar kullanırsanız böyle de bir ödül gelecek size de. Ve siz bu kodla bağlandığınızda bir aramızda gönül bağı oluşacak ve beraber görevler yapacağız arkadaşlar. Bu kodu da kullanmayı unutmayın. Gayet güzel olacak. İşinize de yarayacak, ödüller verecek. Bunu da belirteyim. Bakın şöyle göstereyim hatta. Mor iksir mi verdi sadece? Yani gelişecek yani daha yaptıkça göre. Dostlar küçük alışverişlerimizi yaptık. Bir adet BBS aldım. BBS'yi biliyorsunuz bilgelik ve bir sürü ışınlanma yüzüğü çıktığı için bir tane tercih ettim. BK'larına bakarız neler çıkacak BK olarak. İlk metnimizi de bulduk. Yeni serverda ilk metnimiz. 6 level'da olduk arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hadi bakalım. Başka ne söyleyeceğim? Kostümleri çektim arkadaşlar. Set bonusumuz %100 XP verdiği için bayağı güzel. BK'mızı aldık. Demir plaka görüyorum. Demir plaka bayağı iyi. Demir plakamız efsunluyor değil. Şey çıkarsa bu adı nedir? Vırstırt ürünler değerli ama ayakkabıdır vırstırt öyle bir şey düşmemiş. Dostlar çok az kayıt girdim. 25 oldum. Bir sürü şey yaptım. Neden kayıt girmedim? Şöyle bir mücadele vardı arkadaşlar. At görevini ilk yap. At görevini ilk yapana 30 günlük manu, 30 günlük şey veriyordu. Manu artı 30 günlük mutluluk yüzüğü veriyordu. Ben de bunu yapmak için çok uğraştım. Ve hiç kayıt bile girmedim yani. O kadar zamandan hızlı yapmaya çalıştım her şeyi, öyle söyleyeyim.
O yüzden atı aldık. Atı bekliyoruz. Umarım şu atı aldığımda atı alırken şey verecek bize. 30 günlük manu ve şey verecek. Mutluluk verecek 30 günlük. İnşallah öyle olur. Kasmaya devam ediyoruz. Dostlar okey de var serverımızda ve ilk gümüş okeyimizi açıyoruz. Bizim için çok çok kıymetli şeyler çıkabilir. Para da çok önemli bu arada. 250k falan da çok önemli. Bilgelik çıktı lan. Lan en kötüsü çıktı. Ananı avradını. Dostlar size yine durum raporu vermeye geldim. 40 level olduk. Bundan sonra birazcık daha sık görüşeceğiz. Biraz koşuşturma içerisinde geçiyor. Yeni server olduğu için bunlarla uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir bu ürünleri düşürdük. Büyük kılıçlar 27k falan. Oyun başı tabi bunlar önemli paralar. Güzel paralar. Şimdi 40 level olduk arkadaşlar. Ölümcülümüzü adam edeceğiz inşallah. Bir abonos küpü ayarlayacağız. Bir de yapabilirsem gümüş yapacağım. Ama paramız da yok. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Şurayı bir satalım. Şurayı bir satalım bakalım kaç K olacak. 300 küsür K'dan arkadaşlar 500 küsür K oldu. Envanterimizi güzel bir şekilde temizledik. Ölümcüllerimi buraya ayarladım. Noel Baba'ya çorap getirdim. Kötü kokuyor falan filan dedi. Buradan ne çıkabilir bilmiyorum. Ne çıktı arkadaşlar? 20K mı çıktı? 20K biraz az. Dostlar altına gerçekten göz kırptık ama 370 puanda altın alamadık. 30 puan eksik kaldı. Bakalım gümüşten ne çıkacak? Boş çıktı arkadaşlar. Çok kötü çıkıyor ya. Şimdilik 4 ölümcül arkadaşlar. Efsunlusu düşmedi. O yüzden Efsunsuz da idare edeceğiz. Ne yapalım? Defansı yine güzel. 71 yüksek. Bir diğer önemli ürün de küpe arkadaşlar. Abonos küpeyi de 4 deneyeceğiz bakalım olursa. Sağ olsun o da 4 oldu. Şimdilik mütevazi gidiyoruz. Dostlar bu da yeni gelen modumuz. Battle Royale modu var. Şu an burada şu an çıplaz geri sayım var. 48 tane hayatta kalan kişi varmış. Burada kapışacağız beyler. Ekipman kutusu geldi. Tedarik kutusu var. Ekipmanı herhalde ekipman mı daha önemli tedarik mi bilmiyorum. Map de bizi attı bir yere. Burada herhalde şu an bütün her yer circle. Circle'ı bize verdi. Burada hemen ürünlerimizi alıyoruz beyler. Herhalde bize biraz tırt verdi, emin değilim. Kılıç mılıç dandik geldi. Tedarik neymiş? Tedarikte de mor iksir var. Biz ekipman o zaman bize daha önemli. Mor iksiri de bastım direkt hızlı hızlı takılmak adına. Burada güzel zırhı da düşürdük. Zırhımız şimşek geldi. Çok iyi abi. Gayet iyi. Afro bilmem ne saç geldi kadın için. Kadın değilim maalesef. Orada biraz dezavantajlı bir durum oldu. Kadın olamadığımız için kullanamadık. Pekala devam edelim. Bu mu daha iyi, bu mu? 18-23 bizimki daha iyi. Bu ne? 20, 20, 15 bu daha iyi. Hemen şöyle hızlıca bunları yapalım. Karşımıza biri çıkacak mı? Izgara levrek geldi. Debuff'ı kaldırır diyor. Tamam onu kullanalım efendim. Duruma göre kullanalım. Çapkın geldi bir daha. Çapkın kötüsü. Ben de bilmiyorum vallahi. Bir bağış geldi. Teşekkür ederim Boracığım. Sağ olasın.
Afiyet olsun abem 33.
Evet, bir yemek yiyordum arkadaşlar şeyden önce. Bu arada burayı full gösteriyorum arkadaşlar. İlk girişimiz diye. Sonra sonucu adamda yay var beyler. Adamda vallahi yay var. Yemin ederim yay var. Yay büyük sıkıntı beyler. Uzaktan bizi şimdi oku atmamamız lazımdı bu arada. Ben niye ok attım az önce? Yakın dövüş yansıtma 7.
7 var. Bir de blok geldi beyler. Şey kötü oldu ama. Şey kötü oldu. Bu kılıca da bakayım. Bunlar yine kötü. Oku atmamam lazımdı sanırım. Oku attım beyler. Oku atmak büyük bir hata oldu diye düşünüyorum. Yayla kullanabilirdik. Sanırım. Şu an hala ekipmanlarım istediğim gibi mi bilmiyorum yani. İyisi mi var şu an bende, kötüsü mü var? Ona emin değilim. Bu 1000 EP'ymiş. Bu 500 EP. 1000 EP giyelim galiba. Kılıcın 23 8 33. Daha iyi kılıç düştü. Kılıcı giyelim. Hala yay çıkmadı arkadaşlar. Bu ne? Aa, binek çıktı. O binek çok iyi. Sanırım ama bir binişlik miydi? <laughs> Bir binişlikti. <laughs> Beyler hiç iyi olmadı. Bir binişlikmiş ama canımız sağ olsun. Yay da çıktı. Oku giyelim. Yayımız da olsun duruma göre, acil durumlara göre. Burada biri var. Dur abicim. AFK mi? Dur kardeşim. Vurduk arkadaşlar. Vurduk hemen. Burada bir yayla 1-2 vuruyorum. Dur, vuramadık. Dur dur dur. Dur kardeş dur. Dur beyler hemen şey olduk ya. Dümbelek olduk galiba. Bunun itemleri daha mı iyi? Beyler. Dur kardeşim kapışaydık. O da yaya geçti. Biz de geçtik yaya. Kılıca geçti. Kaçıyor. Anca kaçarsın. Kaçtı beyler. Kaçırdık onu. Güzel. Loot bizim oldu. İki tane daha yay geldi. Bakalım. 28-33. Bu ama efsunlu. Bunu atalım. Bir tane daha yay var. Oo güzel güzel güzel. Elit yayımız HO arkadaşlar. Ok alalım yine. Ok üst üste geliyor mu? Oklar üst üste geliyor mu? Geliyor. Güzel. Bandaj falan geldi yine. Yeşil meşil önemli. Bunları basacağız. Kadın saçını attım abi. Kullanmıyoruz çünkü. Biraz daha loot alalım. Burası da biraz uzunmuş arkadaşlar. 2000 EP düştü. Çok iyi. 2000 EP galiba çok iyi, emin değilim. Alana bakalım beyler. Circle'da mıyız? Hala Circle'dayız. Lootlayalım o zaman herhalde. Biraz ben birini bulunca açayım. Beyler özel bir drop attı. Bu yani biraz daha cafcaflı bir tipi var. Ama bu mu yani baba? Cafcaflı tipi var dedik. Neyse bandaj arkadaşlar önemli bu arada. Yaralarımızı sarmamız adına önemli. Şimdi artık iyice daraldı alan. Bu bölgede herkes menzillendi. Oklarımız gümüş ok geldi pardon. Bu 1500 EP. Bizim açıkçası itemlerimiz çok iyi değil. Hani daha iyisi olabilir arkadaşlar. Sürekli bakıyoruz. Şu an ama yerde de güzel item bulmak zor. Orada şu adama bir ok sallayalım mı? Şu adama bir sallayalım bakalım değecek mi? Değiremedik. Gümüş oka geçelim bu arada. Arkadaşlar hemen bakın av peşindeyim ama bir tane şundan bastım. Aha vurdum. 22 7 12 mi? Çok az yiyor lan. Niye o kadar az yiyor beyler? Böyle vuruyoruz 37. Kaçamıyor şu an. Yıllar beyler yıllar. Adamı şu an illallah ettiriyorum. Dur kaçma lan. Yeşille bastım. Böyle kaçamaz ki yani. Kaçacağını mı düşünüyor bilmiyorum ama.
<laughs> Yazık lan. <laughs> Gel gel, geri geliyor gel. Gel kardeş gel. Gel. Kılıçla biz vuralım bununla ya da. Tem değiştirirken biraz problem yaşıyorum. 2 mi vuruyoruz? 45 yok. Vuruyorum biraz. Biri KS'ye geldi. Kestim. Kestim. Kaç kaç kaç. Kaç, şu debuff'ı yok edelim. Kaçalım arkadaşlar. Şu an çünkü yeni bir savaştan çıktık. O çetin savaşa yayla girmek istiyorum. Bakın yine dodge mekaniklerimi devreye sokacağım. Ve gümüş oklarımın avantajıyla bir rakibimi daha alaşağı etmeye çalışıyorum. Biraz Manu'yla gezen var. Manu'yla gezen var abi. Çok tehlikeli. Bunu tamam, bunu kovalamayalım. Onun çünkü saçı tehlikeli. İtemlerini de çaldı adamın gerçekten ya. Diğer adam geldi çaldı dostlar itemleri. Alan iyice daraldı. 28 kişi kalmış 44 kişiden. Taktiksel oynamamız lazım. Biraz ürünlerimiz azaldı. Bu ayakkabı daha dandik. Bunu attım direkt. Adamın sanki kılıcı iyi gibiydi ya. Onu keşke alabilseydim. Adamın kılıcı iyi gibiydi. Bu mor iksirler de çok önemli. 30 saniyeymiş. Bu adam hemen attan indirelim. Bakın şimdi şu taktiksel bir ok atışıyla derken tabii bizi görür görmez Yusuf Yusuf. Bir daha adam bulayım ben. Dostlar circle iyice, yani şu alan iyice daraldı. Alan diyelim değil mi? Circle neymiş? Alışkanlık tabii circle. Burada şu an insanlar tabii harra hurra patara kütere kapışıyorlar. Şurada kendimize güzel bir konum almamız lazım. Bakın bu adam bizi arkalamaya çalışıyor. Biz de ona hemen okumuzun tadını gösterelim. Hemen bizi bıraktı. Güzel, bizi bırakması iyi. Bakın bu da bizi arkalamaya çalışıyor. Hemen buna da bir ok tadı verelim. Okun kokusu geldi. Bayılttık adamı hemen. Kardeşim hadi naş. Git kardeşim buradan. Circle orası bebeğim. Yanlış gidiyorsun kardeş. O, alo. Alo. Bro. Yanlış gidiyorsun ev. Gitti neyse gitti. Kendi bilir. Kafayı yemiş bu. Herhalde tabii tam keşfedememiş de olabilirler. Alo. Hey. O gitti. O bizi bıraktı olması iyi tabii. Şu an bizim konumumuz iyi. Şuradaki şu tepeyi merkez alacağım kendime. Şuradan bakın bize bir hareket var. Bu kardeşimize hemen cephemizi gösterdik. Boyunun ölçüsünü verdik. Şuradan şu tepeyi ben almak istiyorum yani tepe konumunu. Gelme kardeşim. Bu ne, adamda hile mi var? Bu ne oğlum, adam hile mi bu acaba? Arkadaşlar bakın buna vuruyorum. Nereye gösteriyor? Bu ne oğlum? Abi burada bir bug gibi bir şey oldu galiba. Arkadaşlar adama vuruyorum. Şuna gidiyor. Ben şu an anlayamadım burayı tam konum itibariyle. Ama burayı terk edeceğim. O adamda çünkü sıkıntı var. Okumuz da az kaldı. Şuradan şu tepeden bak bu adam sadece bize sıkıntı. İtem atıyor bize yani. Yayında mı bilmiyorum da istemiyorum kardeşim böyle bir şey ya. Yani istemiyorum. Bir vuracağım adama. Adama bir vuracağım. İtemleri alacağız.
Onun avradın itemleri de esnaftan iyiymiş beyler. İtemler gerçekten iyiymiş. Yani bilmiyorum bu böyle bir şey yaptı ama adama vurulmuyor. Bir de kesti bizi adam bu şekilde bile. Buradan uzaklaşalım hemen. Bir levrek bastım. Hile mi anlamadım. Hile mi anlamadım arkadaşlar ama verdiği itemler çok elit. Çok sağlam itemler düşürmüş. 14 rakip kaldı bu arada. Circle'ın şu an ilk 10'a ödül var. Yani amacım şu an ilk 10'a kalmak açıkçası. Ama kötü de durumdayız. Yani şu an iyi durumda değiliz. Loot iyi olan biri bizi harcar. Ondan da korkuyorum açıkçası. Şuradan alacağım Circle'ı. Ya bir olay olursa. İyice heyecan dorukta beyler. Yani hem alan kapanıyor bir yandan. Bir yandan da şunu yavaşlatıp bayıltalım ki alandan yesin. Bana geliyor. Gelme gelme gelme. Gelme, nasıl bu kadar hızlı geliyor lan? Örümcek ağ attım sana. Alan geliyor beyler. Alan geldiği için ortalık 56 oldu. İlk ona da kalmak istiyorum. Açıkçası burada ne yapacağım bilmiyorum. Ortaya da olmak en iyi savunmadır diye bir laf duydunuz mu hiç? En görünürde olmak en iyi savunmadır. Şu an onu deneyeceğim arkadaşlar. Evet, ortada olarak bakın end circle'ın ortasında olarak diğer kardeşlerimizin kapışmasını bekliyoruz. Bakın burada biraz ortalık 56. Bir okumdan da bir tane tattırdım bir kardeşimize. Buraya bakın bir KS pozisyonu görüyorum. Burada şu kardeşimizin sanki canı az tarzında bir dolaşması var. Şuradaki elemanlara da bir darbe indirebiliriz. Bir KS patlatabiliriz. Evet, onu kim kesti bilmiyorum. Avukat adam. Avukat adam tanıdığımız bir insan. Ona bir tık yardımcı olduk. Kaldı 11 kişi arkadaşlar. Burada yine hangisi avukat lan? Avukat adama yine yardım edelim. Avukata şu kaçıyor, yaya geçti. Yaya geçene vuralım. Vur kardeşim buna, canı az onun. Biz pozisyon olarak kendimizi hemen yenileyelim arkadaşlar. Bir de şuna vuralım abi. Bir ona bir ona. Bir ona. Bir buna. Okumuz 15 kaldı. Okumuzu biraz koruyalım. Tamam, şimdi güzel bölgedeyiz. Bir kişi daha ölürse herkes ödül alacak. Kalan herkes ödül alacak. Ödülü de göstermek istiyorum açıkçası. Bize vurdu. Umarım çok güçlü değildir. Umarım bir kime vurdum lan ben dedi yani. Başıma bela aldım dedi. Kılıç da geliyor bize. Şu an ben de Circle'a doğru ilerlemek istiyorum. Birinin daha ölmesini istiyorum. Çok acil. Burada bir hız desteği alsak mı acaba? Burada bir hız desteği alalım mı? Orada bir kapışma var. Yine şu bölge boş gibi. Şu an hız desteği almıyorum. Heyecanlandım. Hadi abi hadi. Biri daha ölsün artık. Öl kardeşim. Öl. Öl. Tamam, kaçtı bizden. Kaçması güzel. Kaçması güzel. Kendimizi koruyalım. Circle nerede bitiyor? Circle buralarda. Buralarda bitiyor. Şu bize gelmesin. Bir oklayalım onu. Bizi bir görsün, okumuz var. Evet, şu an çok sıkıştı arkadaşlar oyun. Biri de bize ateş etmeye başladı.
Evet şu an bize bir fokus var gibi hissediyorum. Evet şu kardeşimiz bana vuruyor ama arkasında 3 kişi var. Dikkat etmesi gereken. Senin derdin ben miyim kardeş burada? Yani dikkat etme. Tamam biri öldü. Çok güzel arkadaşlar. Şu da bana daldığı için zaten ödül aldım diyerekten buna sinirliyim. Mor iksirimizi bastık burada. Yeşili bastık, artık emanete geçelim. Okumuz bitmiş. Nerede bu eleman? Burada bir kardeş var. Bu kardeş biraz daha bekliyorum ben. 8 kişi kaldığını gördüm. Pozisyon olarak şu adama gireceğim arkadaşlar. Burada 2 kişiye birden ve bir kill daha aldım burada. Çok güzel bir kill aldım. Avukat adam çaldı gibi gözüktü killimi ama hiç önemli değil. Burada bakalım bir kill. Of 130 vuruyor. Ananı. Oğlum ne vuruyor öyle o? Hemen burada bir arkadaşlar taktiksel bir levrek basımıyla kaçmamız lazım buradan. Taktiksel bir levrek basımıyla kaçtık. O pozisyon zor pozisyondu. Avukat adama bak abi. Avukat adam neymiş böyle ya? Şuradan bize bir ok geliyor. Hemen o okçuya gereken cevabı verelim. Bu adamın canının az olması lazım artık. Herkesi kesti. Punisher mısın be kardeş? Ya Punisher mısın yani? Nesin be böyle? Arkadaşlar burada sıkıntı. Sıkıntı şurada, hemen mor iksirimden bir destek alıyorum artık. Burası kılıç bölgesi oldu. Kılıcımızı çektik. Emaneti çektik. 5 kişi kaldığını gördüm artık. Şu adama bir vurdum ve direkt kill aldım. Burada ne gördüm? Yerde alacak güzel bir ürün yok. Burada yine kapışmalar var. Arkadan buradan yine girdim buraya. Güzel bir yere girdim. Çok hasar vurdum. Çok vurdum, çok vurdum. Okçuya dönelim. Okçu savaşı kazanabilir orada. Okçu orayı kazanır. Okçu kazanır. Abi aman abi. Bana döndü ikisi de. İkisi de bana döndü. Burada hemen taktik değişmemiz lazım. Taktik değişmemiz lazım. Taktik değişmemiz lazım. Onlar birbirine vurdurmamız lazım. Hemen hızlıca bir yay kullanımı. Öldüm ayol. Allah. Hadi lan ilk oyunundan. Ölmüyor arkadaşlar. Bu ne tank mısın mübarek be. Ah be. İki olduk arkadaşlar. İki olduk ya. Ananı avradını ya. Canı kaç acaba göremiyorum. Güzel kapıştık ama. Elimize sağlık. Dostlar yine ucundan döndük yani o kadar dikkatli oynuyorum ama okeyi olmuyor gerçekten. 360'ta kaldık yine gümüş, bakalım inşallah bu sefer en azından işe yarar bir şey verirse. Yank bile olur. Yank verdi en azından arkadaşlar. 100k. 100k kötü değil yani en azından. Evet dostlarım ufaktan 2 efsun ölümcül bulduk. Buna yeşil efsun atacağız. Umarım 4 efsun olur. Geçmedi. Geçti ve geçmedi dostlar. Anasının <laughs> olmadı dostlar, olmadı. Geçmedi maalesef. Dostlar şöyle işte hediyen diye bir şey geldi. İşte hediyen, bakalım neymiş, bedava diyor, severim.
Ticaret camı, yüzük, güneş özütü. <laughs> Süper. Süper. Hoşuma gitti arkadaşlar. Gayet güzel bir ödül oldu bizim için. Kullanacağız. Vallahi canım yana yana aldım arkadaşlar. İnşallah tekte geçer. 300 hep. Güzel geçti. Kürelerde 50 hep. Küre de tekte geçti. Çok şükür. Küreden kurtardı arkadaşlar. Buna tabii ki istediğimiz efsun şimdilik ateş. Güzel bir ateş istiyoruz. Şöyle vurduk. Dostlar 10 şimşek geldi. 10 şimşek yaramaz. Vurduk dostlar. Ne geldi? Kılıç, pençe, bıçak, VS'lik geldi. Sonuncuyu da atıyoruz dostlarım. Sonuncuya da maalesef şu anlık gelmedi. Bir 4 tane de biz sallayalım. Bir 4 tane daha sallayalım arkadaşlar. İnşallah tabii 10-15 ateş kafamızda olan Efsun. Şöyle vurduk arkadaşlar. 6 ateş maalesef yetmez. 6 ateş çok az. 15 saldırı değeri geldi. 10 HP absorbe çok güzel de 10 rüzgar arkadaşlar. Şu 10 rüzgar değil de 10 ateş olsa gerçekten kullanabilirdik. Absorbe ve saldırı değeri şu an çok işime yarar mı? Yaramaz. Ateş lazım bize. Vurduk. 10 şimşek, yine absorbeler vesaire. Yine gelmedi. Vurduk dostlar. 10 rüzgar geldi yine. 10 rüzgarın 10. gelişi. Dostlar el mahkum istemeye istemeye bir 4 tane daha aldım. Artık ateş görelim, istirham ediyorum. Vurduk arkadaşlar 10 ateş, 1000 EP, 3 absorbe, 3 absorbe de oradan 10 da yansıtma. Herhalde yancıklara böyle güzel yansıtma falan tatlı, kötü değil. Absorbeleri de var ucundan. Herhalde kalır arkadaşlar. 15 ateşini bununla aramayalım. İdare eder bir ürün oldu. Dostlar bir de ölümcülümüzü artı basalım. Kutsamayla basacağız tabii ki. Bağlı kutsamayı oyun veriyor bize. Ama yakıyor tabii ki sağ olsun. Bu 4'e de kutsamayla basacağız herhalde. Evet dostlarım, artı 6 bambumuz ateşli, ölümcülümüz şu anlık hazırdalar. Bunlar da artı 5 ve abomuz da artı 4. Bir adet de kolye lazım bize, biliyorsunuz tahta kolye. Bu da inşallah 6 oluyor. Sağ olsun, bu da 6 oldu arkadaşlar. Bakalım 7'ye ne istiyormuş? Kurt postu artılı. Bunlar piyasada buluruz illaki. Bu kolyeyi de arttıracağız artısını. Hızlıca kurt postu bulduk arkadaşlar. Kolyemiz geçerse çok inanılmaz tatlı olur bizim için. İnşallah kolyemizi artı 7 görürüz. Güzel. Güzel, bu bayağı iyi oldu. Dostlar 51 olduk. Vallahi kaçırdım memleketim. 51. Bu arada 3x döner yeni sponsorumuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Niğde'de olan dostlarımız için döner canları çekerse buyursunlar arkadaşlar. Gayet lezzetli. Ben de severek yiyorum 3x dönerden. Yani buradan memleketime selamlar. 51. Kasmaya devam ediyoruz. Ama herhalde inip bir ateş seti dizeceğim. Çünkü güçlü beden bir kardeşimiz var. Şu an bize o kasıyor gibi biraz. Yancı gibiyiz. O yüzden gidip ateşi dizip herhalde 3. katta kendimiz kasmamız lazım. Dostlar inşallah yine item adam etme servisimiz devrede diyeceğiz. 2 adet gümüş pardon 2 efsun gümüş bilezik aldık.
900K'ya 2 Efsun'da demir kask aldık. Bu da 750K. Bunların biliyorsunuz 2 Efsun olması arttırmadan çok kar. Arttırmada çok hep. İnşallah arttırmalarımız güzel güzel geçer. Bir tane fre verdik şu ana kadar kaska. Bir daha fre vermeyelim diyelim inşallah. Bir daha fre vermedik arkadaşlar. 4'er Efsun oldu. Küre bazı biraz daha sıkıntı. İlk küremiz geçmedi. Buna vurdum, bu da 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 geçmedi. Anasının gözünü seveyim. Biraz daha küre alacağız. Küre çok hep. Küre çok sıkıntı beyler. Çok sıkıntı. 250 hep burası. Lütfen geç artık güzel oyunum. Lütfen geç. Yine geçmedi arkadaşlar. Yine geçmedi. Yine geçmedi. Ananın ama ya. Gerçekten ayıp ya. Vallahi ayıp arkadaşlar. Şu hepsi 50 hep şunların ya. 400 kaç hep var burada ya. Evet arkadaşlar. Bir kardeşimiz gümüş okey hediye etti. Hemen açalım. Oradan da tecrübe çıktı sağ olsun. Küreyi vurduk yine. Yine eklenmedi. Yine eklenmezse eklemeyeceğim arkadaşlar. Yine eklenmezse Allah belasını versin. Yine eklenmezse Allah da belasını versin. Eklemiyorum arkadaşlar. Bu haliyle atacağım. İnşallah ateş yakalarız. 10 delici geldi. Başka bir şey gelmedi arkadaşlar. Bir de buna vuralım. 10 ateş, 5 zehir, HP üretimi falan. Tamam iyi la, bu kalır la. Tamam. Kask. Geri zekalı kask. Neyse bu güzel oldu. Bir daha vurduk. Arkadaşlar 10 şimşek 6 şeytan olmaz. Vurduk bir daha. Olmaz. Ateş lazım. Artık 1'e 15 ateş olması lazım. Ne bu geldi arkadaşlar? 20 ölümsüz, 20 mistik falan filan olmaz. Ateş. 6 ateş. Yok o kadar az da değil. 15 ateş lazım buna artık. Hepsi 10 oldu. Evet gelmedi, bir 4 tane destek hemen. Evet arkadaşlar hala biraz gerginim. Evet inşallah gelecek. 8 tane daha aldım. 10 şeytan 6 rüzgar olmaz. Vurduk arkadaşlar. 10 şeytan 6 şimşek olmaz. Bir daha geldi. 10 rüzgar 6 ateş olmaz. Lan hep 6, bir 15 ateş göremedik ya. Bir daha vurduk. Bir daha vurduk. Bu ne, bu ne, bu neye benziyor? Hiçbir şeye benzemiyor ya. Bir daha bir de şuradan şöyle vurdum. Bir de buradan şöyle vurunca da gelmedi. Şöyle alttan şöyle üste vuralım. Yine hiç alakası yok. O kadar kötü geliyor ki arkadaşlar. Hani hiç mi bir şey gelmez? Gelmiyor. Vuruyoruz yine. 15 şimşek 6 şeytan geldi. 15 şimşek geldi. 15 şimşek 6 şeytan delici. Ya bu sürgün yani. Bunu bozamam. Bunu nasıl bozacağım şimdi? Bu kalır. Bunu kalacak bir düşüneyim ben. Dostlar açıkçası bunu almadan önce bu iki efsunlu biliyorsunuz. Ben 300K'ya almıştım bir tane. Bunu 900K'ya aldık iki efsunlusunu. Bir bileziğimiz daha var. Buna gireceğiz inşallah. Şöyle bir de bir. Aman bu sefer bizi üzme bilezik. Aman bizi üzme canım. Heh. Arttırmada üzmedin. Kürede tek de geç. Kürede tek de geçti. Güzel arkadaşlar. Bu bizi üzmedi. İnşallah. Şöyle bir de 15 ateş görürsek çok sevineceğiz dostlarım. 10 IP absorbe olmaz. Ateş bize. Enerjim ateş. 10 ateş 10 absorbe.
10 ateş 10 absorbe. Bu da 10 ateş oldu beyler. 10 absorbenin hatırı herhalde kalır. Ama her şey 10 ateş oldu. 10 10 10. Yani 10 numara bir çar olduk. Hadi bakalım herhalde bir deneyelim. Bir deneyelim. Ateşe bir destek de ayakkabımız geçerse olur diye düşündüm arkadaşlar. Kutsamamız bir tane varmış. İnşallah üzmeyecek. Üzdü sağ olsun. Kutsama da yok başka. Ateş bir artsın derken bir ateş eksildi. Dostlar kostümler var. Kostümler bu arada 2 Efsun'u az önce 200K'ya aldım. Şansa tekte geçti. Bir tane alabiliyoruz. 400K bunlar çok pahalı. O yüzden kostümlere ateş geçiremiyorum. Yani belki düşünen olur ateş niye yapmıyorsun diye. Bu 400K. Ama tek şansımız var. Tek şansta da gelenin güzelliğine bakın. Ne güzel geldi maşallah. Dostlarım geldik. Testi yaptık biraz. Yaklaşık 6 dakikadır kasıyorum. 6 dakikada 32 XP'miz vardı. Level aldık arkadaşlar. 32 XP'den. Ateşin tabi burada farkı çok yüksek ama hepsi 10 ateş geldiği için biraz ateşimiz az kalıyor. 2 slot şeklinde kesebiliyorum. Tabi defansımız da 240. Şöyle göstereyim. Defans da biraz zayıf olduğu için 2 slot kesebiliyorum. Ama 2 slot hızlı hızlı kesip odayı bitiriyorum arkadaşlar. Verdiği XP'yi de böyle 2 slot verdiğimizde şu an 7.13 XP'miz var örneğin. Bakalım 1-2 ekibi bitirdiğimde neredeyse değil direkt 10.27 XP geliyor. Gayet güzel kasıyoruz yani. Dostlar 55 geldi herhalde sonunda. 55'e geldik. 54'ü hiç görmediniz bile. 55 olduk. Güzel gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Bakın bunu 1,5 saatken taktım. 34 dakika gitmiş. 4 level aldık. Bayağı iyi. Dostlar 57'de olduk hızlıca. Artık 57'de bir istasyon yapmanın vakti geldi. Çünkü 1 M100K yerden nakit topladık. Ve dostlarım buradaki ürünler de gördüğünüz gibi fullüz. Buradan da inşallah bir 500K çıkar diye düşünüyorum. 57'imizde HO bir istasyon yapmamız lazım ama. Arkadaşlar paramız 1M kaç 68K paramız var. Bakalım bütün envanterleri temizleyelim kaç para olacak. Dostlarım 900K civarı bir para oldu. Sanırım küsuratımız 68'de. Hemen bir hava okuyalım. Havamız M1'de kaldı arkadaşlar. Geçmedi tabii ki. Deniz kızı anahtarlarımız var ve sandıklarımız var. İnşallah açalım. Bunlardan bir şeyler çıkabilir. Tam tersini açıyorum bakın. Ne çıkabilir bakalım. Bir cesur pet bir de genç pet çıkmış. Bunlardan da kötü çıkmış arkadaşlar. Dostlar sonunda ilk altınımızı aldık. 440 puan gibi güzel bir puanla ilk altınımızı aldık. İnşallah içeriği de güzel çıkar. Bir adet de gümüş aldım ben. Bir tane daha destemiz var. İnşallah onu da altın yapayım hemen. Söylediğim gibi altınımı alırım. Altınımı boşa demedik. Bu da altın olsun inşallah diye altınlarımızı aldık arkadaşlar. Manu çıkabilir dostlar. Manu çıkabilir iki tane altından. Veyahut kor destansı çıkabilir. Çok güzel ürünler alabiliriz. İnşallah baş almayız. Şöyle bizim için çok önemli bu sandıklar. Şöyle gümüşle başladık. 100K geldi. Altınlar lütfen abi. Lütfen oyunum. Efsun nesnesi artılı. Baş değildir ama beklentimiz daha yüksek. Vurduk. Kor değerli. Kor değerli. Antika çıkabilir diyor. Ver efendim antikamı.
Antika yeşim. Güzel. Çok iyi çıktı. Evet arkadaşlar, gayet güzel oldu. Altın alnımızın akıyla altınımızı aldık. Antika yeşimimize hayırlı olsun. Kasmaya gitmeden arkadaşlar kalan parayı da dedim ki kostüme yedireyim. Absorbe ve pençe geldi. Bir tane daha vuruyoruz. 15 büyü ve 3 absorbe geldi. Ateş veya şimşek istiyoruz dostlar. 10 ateş. Süper oldu 10 ateş. Vallahi hayırlı olsun arkadaşlar. 10 ateş. Bunu ileride değiştiririz, şimşek yaparız. Bu çok çok güzel oldu vallahi. Dostlar kostüme gelen Efsun'dan sonra çarımız gerçekten rahatlamış, bir göstermek istiyorum. Pelerinle kesmeye başladık. Şu an o da tam randımanda değil ama işte olduğu kadar. Biraz lag var oyunda şu an. Belki lagdan ölebiliriz bak. Biraz lag var arkadaşlar. Aslında kesiyordu ama herhalde şu an yatabiliriz. Bu şekilde bu 10 ateşin etkisi bir anda çarımızı çok güçlendirmiş. Ya bu ateşlerimiz şey gelse, 15 gelse biz rahatlıkla kasacaktık yani. Dostlar 8 saat falandır kasıyoruz. Kamerayı falan kapattım vallahi, yorgun moda geçtik. 60 oldu kekremiz arkadaşlar. 60 tabi önemli bir level. Biraz yorulduğum için artık otomatik av moduna geçtim. 60 sandığımızı hemen açalım. Üste giden eldiven diğerlerini kullandım. Burada ne veriyordu? 60'ta kötü ruhlar falan veriyor, yine güzel. Onlar tatlı arkadaşlar. Parşömenimizdir, vırtımızdır, zırtımızdır. Yine işimize yarayacak ürünler dostlarım. Tabi 60 level silahı da var. Onu da herhalde kılıç alacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.